Merhaba arkadaşlar, bugün onluk boza çıkarma işlemi yapacağız. Çıkarma işlemimizi yapıyoruz. Ee, kırk, kırk üçten yirmi dokuz çıkaracağız. Şimdi çıkarma işlemimizi yapıyoruz. Ee, üçten dokuz çıkmaz. Bu yanlış. Hiç kimse böyle yapmamalıdır. Kesinlikle üçten dokuz çıkmaz. Aşağıdan da üç çıkmayacak. üç çıkmayacak aşağıdan da. Şimdi yapıyoruz. E, üç, üç, üç dörde gidiyor. Hu hu komşu bana bir verir misin? Bir onluk verir misin diyor. Sonra dört bir onluk veriyor. üç, üç, on üç oluyor. on üçten dokuz çıkıyor. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. dört kalıyor. Şimdi dörtten bir aldık ya arkadaşlar. Bu dört, üç oldu. Son üçten iki çıktı. bir kaldı. on dört. Cevabımız on dört oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar toplama işlemi yapacağız. E, tahtamızı siliyoruz. Ve toplama işlemine geçiyoruz. Şimdi toplama işlemini yapıyoruz. Şimdi Şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar istediğim, istediğimiz gibi şimdi çıkarma işlemi gibi yap, yap, yapmayacağız. Şimdi istediğimiz gibi yapabiliriz. dokuz, on, on bir, on iki. on iki ama direkt on iki yazmıyoruz. Yani on ikinin ikisi. Elde var bir. bir yazıyoruz oraya. Siz unutmayın. O yüzden oraya bir yazıyoruz. iki, iki daha dört, beş. elli iki oluyor. elli iki oluyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.